Benim merak ettiğim ülke Gürcistan. Çünkü annem bir Gürcü. Gürcistan, Türkiye'nin kuzeydoğusunda yer alan komşu bir ülkedir. Dili Gürcücedir. Milli marşlarının adı Özgürlüktür. Bu da bayrağı. Bizim kültürümüzdeki gibi misafire çok önem verirler ve bayramlarını sevdikleriyle birlikte kutlarlar. Kültürel hayatlarında edebiyat, opera, bale ve tiyatro vardır. Poti şehrinde düzenlenen Uluslararası Çocuk Halk Dansları Festivali'ne her yıl yüzlerce kişi katılmaktadır. Yemek kültürü de bizden uzak değildir. Adı hinkali, mantı gibi fakat şekli farklı. Eğitim hayatı kreşte başlar. Öğrenci öğrenim hayatına hangi ilkokulda başladıysa ortaokul ve liseye de aynı okulda devam eder. Aynı okuldan mezun olur. Çocuk çocuk oyunları yine bizde, bizim körebe, saklambaç ve yakalamaç oyunlarımız da aynıdır. Ulusal, ulusal kıyafeti ise üzerimde gördüğünüz kıyafete yakındır. Teşekkürler.